Süt veren bir kadın yok muymuş?
Herhangi meme yalayıp bu ne ya hanımefendi süt gelmiyor bunlar.
İneği.
Sen hiç öyle bir şikayetten duydun mu yani?
Bütün köyü geziyor. <laughs> Vallahi yenge kusura bakma.
Adile teyze bakayım bakayım. Dur senin meme de maşallah yerde.
<laughs> Kız daha evlenmemiş bile. Bir deneyelim. <laughs> Bütün köyü yalamış.
Şey gibi hani ayakkabıdan kız arayan vardı ya masalda.
Ay, ay, hayır lan köyde illaki bir tane çocuğu olan bir kadın vardır, o yüzden dedim ya. İn, ineğe kadar düştüm mü yani o yüzden. Gerçekten arabesk bir hikayeymiş kankam.
Sonra doktor demiş ki babama annem için bu kadın ölür. E, çünkü durumu çok kötü. Hani hazırlığınızı yapın cenaze ve benzeri. Aradan bir on beş gün geçmiş ölmemiş annem. Sonra köye gelmişler. Ben çok zayıfmışım, ölme derecesine gelmişim falan.
Ay.
Hani inek şeyim, inek sütü içtiğim için. Ondan sonra e, bir gün babam demiş ki hani anneme bu çocuğun adı nasıl olsun? Sen ölecektin. Ben ilk önce Şaban'ı kabul ettim. Ölünce hani gözün arkada gitmesin diye. Şimdi ölmedin.
Şaban oldu.
Aynen hani nasıl yapacağız Şaban?
Babaya bak.
Çok pardon özür dilerim. Babam an, annenle şöyle bir konuşma mı yapmış?
Babaya Allah çarpmış.
Aşkım sen öleceksin diye ben Şaban koyarız dedim. Sonrasında Şaban yaparım. Sen de ölmedin şimdi Şaban mı kalacakmışım? Gerçekten bunu mu demiş annen?
Ya buna benzer muhabbet.
Bence ineğin de bir söz hakkı var. İneğe soralım. <laughs>
Sonra aradan işte bir kırk üç gün geçiyor dediğim gibi doğumam, doğumumdan itibaren. İşte babam tarlaya gidiyor bir yaz günü çalışmak için. Sonra bir yağmur bastırıyor, yıldırım çarpıyor, ölüyor. Ondan sonra annem hani adam öldü gözün gözü arkada gitmesin çocuğun adı Şaman olsun diye. Sonra annemin okuma yazması yok, bir kağıda yazdırıyor. E, altı yedi ay sonra nüfus memuruna gidip işte yazdıracak, nüfusa kaydettirecek beni. Nüfus memuru da bakıyor kağıda, burada Şaman yazıyor. Diyor ki bu kadın cahil, yanlış yazmış, nüfusa Şaban yazıyor.
Aa. E senin adı Şaban mı?
Nüfusta Şaban ama Şaman olarak biliyorlar.
Arabesk hikaye nerede oğlum? Bunda ne var?
Abi arabesk derken yani hani bir ölüm var, ne bileyim bir inek var.
Lan yok bunda bir şey yok. Lan ben de çok ağır bir travmatik bir şey anlatacağım zannettim ya.
<laughs> Ölüm. <laughs> Bak bir şey de bulamadı bak. Sen ne abi? Ölüm var. E, inek var.
<laughs>
Yani, şey, ahır var, saman var abi, bu yayınlanmaz. E, daha arabesk bulamadım.
Diyor.
Bence anne babanın aslında gerçekten ne kadar aşık olduğunu da gösteriyorsun bu hikayede.
Gerçekten Şaban demiş.
Tabii.
Değil mi? Biz tam, ben tam tersi sanmıştım.
Tabii.
Bak annen diyor ki babanın...
Hatta bir şey söyleyeyim özür dileyerek.
Bir aşk hikayesi varmış bunda.
Ya bunu annem çok güzel anlattı. Bu çok arabesk dediğim kısım burası. Buraya atladım aslında ama annem iyileşip geliyor ya.
Hı hı.
Köye işte geliyorlar falan.